All the pain.
Evet arkadaşlar, Minecraft Oynarsam herkese merhaba. Master Gamer arkadaşlar. Sırada her neyse arkadaşlar, bugün sizinle Kızıltaş mekaniği eklemesiyle beraberiz. Arkadaşlar bir iki saniyenizi almaz ama bir anket sorusu yapıyorum. Hardcore, yani en zor modda, en zor halde hayatta kalma oynayayım mı? Sizin, sizin tercihinizi sunuyorum. Ya evet ya hayır. Eğer evet hani ağırlıklı gelirse serisini de çekerim. İlk önce modun kimin yaptığını söylersem Mod Created by TheEnderFace, yani Mod TheEnderFace tarafından yapıldı. Şimdi modumuz aslında beş canlıyı etkiliyor. Ama tabii ki bende iki canlı çalışmıyor. Zaten o iki canlı birazcık tuhaftı. Aslında mod üç canlı üzerinde duruyor. Ee, ilk önce modun nelere etkilediğini sayarsak ilk önce Creeper'ı etkiliyor. Daha sonra Husk, daha sonra Demir Golem, daha sonra Kar Golemi ve Wither İskeletini etkiliyor. Tamam, bunlar güzel, hoş. Mod bende çalışıp da etkilenemeyen canlılar Kar Golemi ile Wither iskeleti. Şimdi biz de çalışanları anlatırsak ilk önce şu bastı bacak gördüğünüz Creeper. Daha doğrusu bunun e, moddaki ismini söylersek fırlatıcı robotu. Fırlatıcı robotunun özelliklerini de sayarsak Creeper yerine geçiyor. Çakmakla patlayan bir T N T haline geliyor. on kalbi var. Oyunculara karşı tarafsız. Mob, yani Minecraft canlılarına karşı hani iyicil olsun, barışçıl olsun, kötücül olsun, agresif. Yani şunu şöyle kanıtlarsak, şunu bir salalım ilk önce. Çok güzel e, mekanik gibi bir sesi var. Heh, bunu saldık. Şimdi senin ne etkiliyor bakalım. Şöyle bir canlı bulalım sana. Mesela domuz. Minecraft'ın zararsız bir yaratığı. Yani barışçıl bir canlısı. Böyle bir çıktığında okluyor. Tabii bunun kadar nişanı beceriksiz bir şey göremedim. Heh, tamam, şimdi oldu. Kar topu fırlatıyor gördüğünüz gibi. Bildiğin taramalı tüfek gibi fırlatıyor ve peşinden de koşuyor. <laughs> İnanamıyorum ya. Creeper'ın böyle bir baş belası olduğunu bilmiyordum ya. Gerçekten berbat. Bir hala daha da kovalıyor. Oğlum bundan kaçmanız imkansız diyeceğim de bu canlılara karşı iyi davranıyor. Ondan dolayı bir sıkıntı yok. Arkadaşlar sadece kar topu fırlatmıyor. Haberiniz olsun. Ateş topu da fırlatabiliyor. Bazıları mesela ateş topu fırlatıyor. Bazıları ok fırlatıyor. Ee, o yüzden hasar verme derecesi değişebilir. Kolay gelsin diyorum. Ee, gerçi bu size saldırmıyor. Bu diğer canlılara saldırıyor. Şöyle bir çakmakla da çakarsak seni, gördüğünüz gibi patlamaya hazır bir T N T oluyor.
Evet, bir güzel de hasar veriyor. Evet, Creeper'ımızın bu patlayıcı olma özelliği asla değişmedi ve değişemeyecekti. Bir tanecik de uçan sandalyemiz var. Gerçekten de çok güzel. Bu da Husk yerine geçiyor. Böyle otur diyebilirsiniz. Bunun en güzel yanı arkadaşlar, yani çölde beleşe uçan sandalye bulabilirsiniz. Gerçekten harika. Bunu hani normalde bindiniz, hani hareket etmiyor. Hareket etmesi için kızıltaş lazım. Ve kızıltaşı alıp böyle yavaşça Kaan arabası gibi hareket edebilirsiniz. Tabii ki çaktırmayın. Havada sadece bir blok yükseklikte duruyorum. Ama hiç yoktan iyidir gene. Uçan sandalyenin özelliklerini söylersem arkadaşlar, havada bir blok yüksekliğinde Husk yerine olarak değiştirildi. Kızıltaş ile kontrol ediliyor. on kalbi var. Evet, çok fazla bir e, özelliği yok suya. Sakın batırmayın, çıkamazsınız. Ve bildiğiniz benim ağırlığımı falan da taşıyamıyor bu. Bu kadar ağırım ben. Son ve üçüncü robotumuz arkadaşlar. Gerçekten de robot gibi robot. Demir golem harika. Ne tip tip bakıyorsun ya. E, cidden birazcık tuhaf bakıyor. Bunun bu moda göre adını söylersem gözlemci robot. Yani sizi tehlikeli canlılara karşı koruyor. O yönden en güzeli. Demir golem yerine geçiyor. Oyuncuya yardım ediyor ve ölmeden önce patlıyor. Bakalım bir deneyelim bakalım ne kadar etkiliymiş, ne kadar değilmiş. Şimdi Stray'i alalım, buraya koyalım. Basbayağı vuruyor gene. Eski özelliklerinden hiç vazgeçmiyor. Aferin. Şimdi ben seni öldürmeye çalışsam. Bak bak arkada da Creeper iş başında ya. Bildiğin ok fırlattı ya. Şöyle al bakalım elmas kılıcı. Seni öldürmeye çalışalım. Gel bakalım ne kadar öleceksin. Bir de e, bu vurulmuyor. Aha! Çaktırmadan patlıyormuş. Evet, gerçekten de çok güzelmiş. Demir golemin kendini imha etmesi ölmeden önce yarı güzel yarı iyi. Etrafında canavar varsa iyi, etrafında siz varsanız berbat bir şey olacak. Evet, o kötü. Creeper bari bizim isteğimiz üzerine patlıyor, o yönden iyi. Peki iki canlı kaldı. Bunların bir tanesi Wither iskeleti ile Kar golemi. Wither iskeletini maalesef mod bende etki etmiyor. Normal böyle geziyor bu. Normalde bunun özelliği arkadaşlar huni toplayıcı makine. Wither iskeletinin yerine geçiyordu. Tabii bende geçmiyor. Eski eşyaları toparlıyor. Onu lime lime ettin değil mi Creeper? Allah senin cezanı vermesin. Ha, öyle zehri yiyip kalırsın sen.
on tane kalbi var. Etraftaki eşyaları toplanıyor, topluyor ve bağlanılabiliyor. Neden bağlandığına benim de dair bir fikrim yok. Gerçekten tuhaf. Zaten modun yapımcısı bunu pek açıklayamamış ne özelliğe geldiğini ben de anlayamadım. Son normalde olacak Kızıltaş robotumuz ise arkadaşlar kar golemiydi. D, D değil. Maalesef bu da bende çalışamadı. Peki bu kar golemi ne olarak geçecekti diye sorarsanız bu kar golemi arkadaşlar Kızıltaş Kuleciği olarak geçecekti. Sizi zararlı bir canlı yaklaşırsa kar topu fırlatarak hani kar, bir canlıya karşılık verebiliyor. Zayıf, iki kalbi var ve kar topu fırlatıyor. Yani bunu nasıl desem bir okçu gibi kullanmanız lazım. Çünkü çok fazla canı yok. Yani bildiğim bir ellik vuruşta gidebilir. Resmen tavuk gibi bir can barı var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benden bu kadar. Valla robotların üç tanesi bende çalışıyor. Umarım sizde hepsi çalışır dilekleriyle. Valla hepsi birbirinden güzeldi. En sevdiğiniz acaba hangisi? Benim sevdiğim harbiden Creeper'dı. Gerçekten işe yarıyor. Her canlıya saldırıyor. Oyunculara saldırmıyor. Ve çakmağı ona tuttuğunuzda patlayıcı oluyor. Gerçekten harika ya. Creeper, ilk defa seni sevdim ve işe yarıyorsun var ya. Modun indirme linki aşağıdadır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi güle güle.